Maraş konusu uluslararası hukuku da çok ilgilendiren, Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kararlarında defalarca altı çizilen bir konudur. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceğim birkaç şey vardır. Bir tanesi şudur. Biz Kıbrıslı Türkler olarak atacağımız her adımda uluslararası hukuku gözetmek durumundayız. Uluslararası toplumu ve onun en önemli teşkilatlarından biri olan Birleşmiş Milletleri dikkate almak durumundayız. Ve atacağımız adımlarda onlarla çatışmaya değil, işbirliğine gidebileceğimiz bir yaklaşımı sergilememiz lazımdır. Maraş konusu gibi önemli bir konuyu Cumhurbaşkanlığı dışında ele almak ve sonuca götürmek mümkün değil. Ve en önemli konu da tabii ki böyle bir ortamda seçimlere malzeme yapılmamalıdır. Bu kadar önemli bir konu. Ve Maraş olayı Kıbrıs'ta çözüme katkıda bulunacak bir çerçevede ele alınmalıdır. Ayrılıkları daha da pekiştirecek bir şekilde bu yapılmamalıdır. Üzülerek görüyoruz ki bırakınız Cumhurbaşkanlığıyla diyaloğu, hükümetin kendi içinde bile iki tane aday var biliyorsunuz. Hem başbakan aday hem yardımcısı aday. Onlar arasında bile bir rekabet unsuru haline getirildi. Maraş'ı kim açacak kavgası yapılıyor. Bunlar son derece yanlış ve tamamen günü kurtarmaya dönük, seçime o malzeme olarak yapılan konulardır. Zaten halk anlıyor. Halk bunu görüyor. Burada dediğim gibi önemli olan uluslararası hukuk, Birleşmiş Milletler'le uyum ve bu konuda Maraş konusunun çözüme, barışa katkı yapacak şekilde ele alınmasıdır. Elbette Maraş'ın bu şekilde 46 yıldır kapalı kalması, yılanlara, farelere ev sahipliği yapması bizim de arzu ettiğimiz bir şey değil. Ama bu anlattığım çerçevede ele alınarak sonuca götürülmesi gerekir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kıbrıs'ta çözüme adım atılabilmesi için seçimlerimizin yapılmasını bekliyor. Kasım ayında geçen yıl Guterres bize bir taahhütte bulundu. Ve dedi ki seçimlerden sonra, ki o zaman Nisan'daydı seçimler, Gayri resmi beşli bir toplantının, yani üç garantör ülke ve Kıbrıs'taki iki tarafın Birleşmiş Milletler'le bir araya gelmesi için girişimde bulunacak. Bunun taahhüdünü verdi. Türkiye daha önceden bildirdi zaten beşli bir gayri resmi toplantı istediğini. Bütün taraflar buna hazır olacaklar. Şimdi Nisan seçimi Ekim'e kaldı. Dolayısıyla Ekim'deki seçimden sonra Guterres'in böyle de bir girişimi söz konusu. Dolayısıyla bu girişimi de baltalayacak tarzda bir Maraş operasyonu en başta Kıbrıslı Türklere zarar verir. Türkiye'nin aynı şekilde politikasına da zarar verir. Dolayısıyla bütün bunların sağlıklı bir şekilde değerlendirilmesi lazım. Bunun adımını atarken her yönüyle düşünmek lazım. Seçimler gelip geçicidir ama Kıbrıs Türk halkının varlığı ve onun ihtiyaçları, onun her açıdan daha iyiye gitmesi bizim gözetmemiz gereken bir konudur. Ama işte bütün bunlar oluyor. Seçimler geldi mi maalesef boş konuşmalar da yapılıyor. Halkımız bunları en iyi şekilde anlıyor. Dolayısıyla bu günler de geçecek.